Pazar torbalarını taşırken nefes nefese kalıp, merdivenleri çıkarken bacaklarınızın titrediğini hissettiniz mi? Hiç yere düşen bir şeyi almak için eğilmek eskisi gibi kolay gelmiyor mu? Eskiden yorulmadan yaptığınız işlerin şimdi daha çok enerji gerektirdiğini fark ediyor musunuz? Maalesef yaş aldıkça, özellikle altmış yaşından sonra, kas kütlemizde doğal bir azalma meydana geliyor. Bu durum, günlük hayatımızdaki basit işleri bile zorlaştırabiliyor. Hatta denge kayıplarına ve düşmelere yol açabiliyor. Kaslarımızın zayıflaması sadece fiziksel gücümüzü değil, genel yaşam kalitemizi ve bağımsızlığımızı da etkileyebiliyor. Birçok kişi bu durumu yaşlanmanın kaçınılmaz bir parçası olarak kabul edip, kaslarını güçlendirmek için yapabilecekleri pek bir şey olmadığına inanıyor. Ancak bu aslında büyük bir yanılgı. Size şunu söyleyebilirim ki, kaslarınızı güçlendirmek, hatta yeni kaslar yapmak, yaşınız ne olursa olsun mümkün. Kendinizi daha zinde, daha enerjik ve daha güçlü hissetmeniz için atabileceğiniz basit adımlar var. Bu videoda size kaslarınızı yeniden canlandırmak için uygulayabileceğiniz basit alışkanlıkları, besinleri ve o çok özel doğal takviyeyi anlatacağım. Endişelenmeyin. Ağır egzersizlerden ya da karmaşık diyetlerden bahsetmiyorum. Tamamen doğal ve günlük rutininize kolayca adapte edebileceğiniz yöntemlerden konuşacağız. Sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Peki bu yolculuğa nereden başlayacağız? Kaslarımızı yeniden inşa etmek ve güçlendirmek için atacağımız ilk ve en önemli adım. Beslenmemizde gizli, evet. Doğru duydunuz. Tabağımızdaki yiyecekler kaslarımızın yapı taşlarıdır ve altmış yaşından sonra bu yapı taşlarına her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Kaslarımızın ana maddesi proteindir. Yeterli protein almadan kas inşa etmek ya da mevcut kas kütlesini korumak neredeyse imkansızdır. Çoğumuzun bildiği gibi protein sadece sporcular için değil, her yaşta herkes için hayati önem taşır. Ancak yaşlandıkça protein ihtiyacımız aslında artar. Çünkü vücudumuz proteini kaslara dönüştürme konusunda eskisi kadar verimli olmayabilir. Bu yüzden her öğünde yeterli miktarda protein aldığımızdan emin olmalıyız. Peki hangi protein kaynakları bizim için en iyisi? Elbette.
Geleneksel Türk mutfağımızın zenginliğini kullanabiliriz. Sabah kahvaltımızda haşlanmış yumurta mükemmel bir başlangıçtır. Hem pratik hem de besleyicidir. Gün içinde ara öğün olarak bir kase yoğurt ya da süzme peynir tüketebiliriz. Yoğurt sadece protein deposu olmakla kalmaz, aynı zamanda bağırsak sağlığımız için de faydalı probiyotikler içerir. Öğle veya akşam yemeklerimizde tavuk göğsü, balık veya kırmızı et gibi kaliteli protein kaynaklarına yer vermek çok önemlidir. Balıklar, özellikle somon gibi yağlı balıklar, kas sağlığı için gerekli olan omega üç yağ asitlerini de içerir. Eğer et tüketiminiz kısıtlıysa veya vejetaryenseniz. Bakliyatlar harika bir alternatiftir. Mercimek, nohut, kuru fasulye gibi bakliyatlar hem yüksek lif hem de iyi miktarda protein sağlar. Bir tabak mercimek çorbası ya da nohut yemeği. Yanında tam buğday ekmeğiyle dengeli ve doyurucu bir öğün olabilir. Unutmayın. Önemli olan tek seferde çok fazla protein almak değil. Proteini gün içine yaymaktır. Her ana öğünde avuç içi kadar protein almayı hedefleyebilirsiniz. Örneğin, kahvaltıda yumurta, öğle yemeğinde bir kase mercimek çorbası ve tavuklu salata. Akşam yemeğinde balık ve sebze gibi. Sadece beslenmeyle kalmıyoruz tabii ki. Kaslarımızı güçlendirmek için onları kullanmamız da gerekiyor. Ve burada bahsettiğim şey öyle ağır spor salonu egzersizleri değil. Aksine hayatınıza kolayca katabileceğiniz basit hareketler. Kaslarınızı harekete geçirmek. Onlara var olduklarını ve güçlenmeleri gerektiğini hatırlatmak anlamına gelir. Yaşımız ne olursa olsun, kaslarımız doğru uyarıcıyı aldığında güçlenmeye devam etme potansiyeline sahiptir. İşte bu yüzden günde sadece birkaç dakikanızı ayırarak yapacağınız hafif egzersizler, kas gelişimi yolculuğunuzda size çok yardımcı olacaktır. Sandalyeden kalkıp oturma hareketleri, duvara dayanarak şınav çekme, hafif diz bükme veya basit kol kaldırma hareketleri bile kaslarınızı canlandırmak için harikadır. Önemli olan düzenli olmaktır. Her gün biraz yapmak, haftada bir gün çok yapmaktan daha faydalıdır. Belki sabah kahvaltısından sonra kısa bir yürüyüşle başlayabilir. Akşam haberlerini izlerken birkaç esneme veya kol egzersizi yapabilirsiniz. Yürüyüş, kaslarınız için harika bir başlangıçtır. Özellikle tempolu yürüyüşler hem kardiyovasküler sağlığınızı destekler hem de bacak kaslarınızı güçlendirir.
Köşedeki bakkala yürümek, pazara giderken bir durak önce inmek gibi küçük değişiklikler bile büyük farklar yaratabilir. Unutmayın, vücudunuzun sesini dinlemek en önemlisidir. Aşırıya kaçmadan. Kendinizi rahat hissettiğiniz ölçüde hareket etmek, hem fiziksel hem de mental sağlığınız için çok daha iyi olacaktır. Bu adımları atarak kaslarınızın yavaş yavaş yeniden canlandığını hissedeceksiniz. Şimdi gelelim bu işin belki de en merak edilen kısmına. Asıl sürprize. Şimdi gelelim bu işin belki de en merak edilen kısmına. Asıl sürprize ve kaslarınızı altmış yaşından sonra bile gençleştirebilecek o doğal takviyeye. Yıllar boyunca kasların gücü ve enerjisi hakkında birçok şey duyduk. Hani eskiden tarlada çalışan amcaların, teyzelerin gücü kuvveti derdik ya, işte kaslarımızın yakıtı gibi düşünebilirsiniz bu takviyeyi. Kaslarımızın içinde doğal olarak bulunan, enerji üretimi ve kas gücü için kritik bir rol oynayan bir bileşenden bahsediyorum: kreatin. Evet, doğru duydunuz. Kreatin, çoğu insan kreatini profesyonel sporcularla veya vücut geliştiricilerle ilişkilendirir. Ancak kreatin aslında vücudumuzda doğal olarak üretilen ve başta kaslarımız olmak üzere birçok hücremizde bulunan bir amino asit türevidir. Kırmızı et ve balık gibi gıdalarda da az miktarda bulunur. Kreatin, kas hücrelerimizde depolanır ve özellikle kısa süreli, yoğun çaba gerektiren hareketler sırasında kaslara hızlı enerji sağlar. Yani ağır bir pazar torbasını kaldırırken, merdivenleri hızla çıkarken veya dengenizi kaybederken toparlanmaya çalışırken, kaslarınızın o anlık ekstra güce ihtiyacı olduğunda kreatin devreye girer. Yaşlandıkça, kas kütlemiz azalırken, kaslarımızın enerji depoları da zayıflayabilir. Kreatin takviyesi bu depoları doldurarak kasların daha fazla güç üretmesine, daha uzun süre dayanmasına ve egzersiz sonrası daha hızlı toparlanmasına yardımcı olabilir. Bilimsel araştırmalar, kreatin takviyesinin yaşlı yetişkinlerde kas kütlesini ve gücünü artırmada, hatta düşme riskini azaltmada bile etkili olabileceğini göstermektedir. Bu, altmış yaş ve üzeri bireyler için gerçekten umut verici bir haber. Peki, nasıl kullanmalıyız? Merak etmeyin. Öyle karmaşık dozajları yok. Genellikle günde sadece üç beş gram gibi küçük bir miktar. Su veya meyve suyu ile karıştırılarak alınır. En iyi emilim için yemekle birlikte alınması tavsiye edilir. Tıpkı vitamin takviyesi almak gibi düşünebilirsiniz. Ancak her takviyede olduğu gibi, kreatin takviyesine başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışmanız önemlidir.
Özellikle mevcut bir sağlık sorununuz veya kullandığınız ilaçlar varsa, doktorunuz size en uygun dozu ve kullanım şeklini belirleyecektir. Kreatin, doğru kullanıldığında oldukça güvenli kabul edilir ve kas gücünüzü yeniden keşfetmenize yardımcı olabilecek en doğal ve etkili takviyelerden biridir. Ama tabii ki sadece bu takviyeyle iş bitmiyor. Kaslarınızı güçlendirme yolculuğunuzda önemli olan bir diğer nokta da hidrasyon, yani yeterince su içmektir. Çoğumuz su içmenin önemini biliyoruz. Ama günlük hayatın koşuşturmasında çoğu zaman ihmal ediyoruz. Oysa kaslarımızın yaklaşık yüzde yetmiş beşi sudan oluşur. Yeterince su içmediğimizde kaslarımız düzgün çalışamaz. Kramplar oluşabilir ve yorgunluk hissi artabilir. Vücudumuzdaki her kimyasal reaksiyon, her besin maddesinin taşınması suyla gerçekleşir. Kaslarınızın proteinleri düzgün bir şekilde sentezlemesi ve onarılması için de suya ihtiyacı vardır. Gün içinde düzenli olarak su içmek sadece kas sağlığınız için değil, genel sağlığınız için de hayati öneme sahiptir. Unutmayın, susadığınızı hissetmek aslında vücudunuzun zaten susuz kaldığının bir işaretidir. Yanınızda sürekli bir su şişesi taşımak, sabah uyandığınızda bir bardak su içmek gibi basit alışkanlıklar edinerek su tüketiminizi artırabilirsiniz. Özellikle sıcak havalarda veya fiziksel aktivite yaptıktan sonra su ihtiyacınız artacaktır. Çay ve kahve su yerine geçmez. Onlar daha çok idrar söktürücü etki gösterirler. Bitki çayları su tüketiminize katkıda bulunabilir. Ama yine de sade suyun yerini tutmaz. Yani kreatinle kaslarınızı güçlendirirken bol su içerek kaslarınızın esnekliğini ve çalışma kapasitesini en üst düzeyde tutmuş olursunuz. Ve son olarak, kasların yeniden yapılanması ve güçlenmesi için olmazsa olmaz bir diğer etken de kaliteli uykudur. Uykuyu genellikle dinlenme olarak düşünürüz. Ama aslında vücudumuzun kendini onardığı ve gençleştiği en yoğun zaman dilimidir. Kaliteli uyku, kaslarımızın büyümesi ve onarılması için hayati öneme sahiptir. Çoğu insan uykuyu sadece dinlenmek olarak düşünür. Ancak aslında vücudumuzun kendini yenilediği ve onardığı en kritik süreçlerden biridir. Siz uyurken, vücudunuz büyüme hormonu gibi kas gelişimini ve onarımını destekleyen önemli hormonları salgılar. Yeterli ve kaliteli uyku almadığımızda bu hormonların üretimi azalır ve kaslarınızın kendini toparlaması Güçlenmesi ve hatta yeni kas hücreleri oluşturması zorlaşır. Ayrıca uykusuzluk, yorgunluğa, motivasyon eksikliğine ve egzersiz yapma isteksizliğine yol açabilir. Kas ağrıları ve kramplar da yeterli uyku alamadığınızda daha sık görülebilir. altmış yaşından sonra uyku düzenimiz değişebilir ve derin uykuya geçiş süremiz uzayabilir. Ancak bu, kaliteli uykunun imkansız olduğu anlamına gelmez. Daha iyi bir uyku için yapabileceğiniz birkaç basit şey var. Her gün aynı saatte yatıp kalkmaya özen gösterin. Hafta sonları bile yatmadan önce ağır yemekler yemekten, kafein ve alkolden kaçının, yatak odanızın karanlık, sessiz ve serin olduğundan emin olun. Yatmadan önce televizyon, telefon veya tablet gibi elektronik cihazlardan uzak durun. Bunların yaydığı mavi ışık uyku hormonunuz melatonin üretimini engelleyebilir. Bunun yerine hafif bir kitap okumak, sakinleştirici bir müzik dinlemek veya birkaç dakika derin nefes egzersizleri yapmak uykuya dalmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, kaslarınızın en iyi performansı göstermesi ve güçlenmesi için onlara yeterli dinlenme süresi tanımalısınız. Yani proteinle besliyor, egzersizle uyarıyor, kreatinle destekliyor ve suyla nemlendirirken kaliteli uykuyla da onarıp güçlenmelerini sağlıyorsunuz. Bu saydığım her bir adım birbiriyle bağlantılıdır ve hepsi birlikte çalıştığında kaslarınızın gençleşme potansiyelini en üst düzeye çıkarır. Bugün kaslarınızı yeniden güçlendirmenin, gençleşmenin ve hayatınızın her anından daha fazla keyif almanın sırlarını konuştuk. Artık biliyorsunuz ki altmış yaşından sonra kas kütlesi kaybetmek kader değil. Bu süreci yavaşlatmak, hatta tersine çevirmek sizin elinizde. Öncelikle yeterli ve kaliteli protein almanın önemine değindik. Yumurta, yoğurt, tavuk, balık ve bakliyatlar gibi besinleri günlük diyetinize dahil ederek kaslarınız için gerekli yapı taşlarını sağlayabilirsiniz. Her öğünde protein bulundurmak, kaslarınızın sürekli beslenmesini sağlar. Sonra, hafif ama düzenli egzersizlerin kaslarınızı nasıl uyardığını ve onlara gençleşmeleri gerektiğini hatırlattığını konuştuk. Ağır spor salonu ekipmanlarına ihtiyacınız yok. Sandalyeden kalkıp oturma, duvara şınav çekme veya tempolu yürüyüşler bile büyük fark yaratır. Önemli olan hareket etmeye devam etmek ve vücudunuzu dinlemektir. Ve tabii ki kaslarınızın enerji depolarını dolduran, gücünüzü artıran ve toparlanmanızı hızlandıran o özel doğal takviyeyi, kreatini de öğrendik. Bu doğal bileşen, Doğru kullanıldığında altmış yaşından sonra bile kas gelişimine önemli katkılar sağlayabilir. Ancak kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışmayı unutmayın. Ayrıca kaslarınızın düzgün çalışması ve besinleri taşıması için bol su içmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırladık. Vücudunuzu susuz bırakmamak, kaslarınızın esnekliğini ve gücünü korumanın temelidir. Ve son olarak, kaslarınızın onarılıp güçlendiği, kendinizi yenilediğiniz o değerli zaman dilimi olan kaliteli uykunun önemini vurguladık. Düzenli ve yeterli uyku, kas gelişimi için salgılanan hormonların en iyi şekilde çalışmasını sağlar. Gördüğünüz gibi, bu adımlar bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Her biri, sağlıklı ve güçlü kaslara sahip olma hedefinizde size yardımcı olacak. Unutmayın, her küçük adım, attığınız her çaba paha biçilmez bir kazançtır. Bu, bir gecede olacak bir değişim değil. Sabır ve tutarlılık gerektiren bir yolculuk. Ama inanın, kendinize yatırım yapmaya değer. Kendinizi daha enerjik, daha güçlü ve daha bağımsız hissetmek paha biçilmezdir. Belki de market torbalarını taşımak, torunlarınızla oynamak ya da bahçenizle ilgilenmek yeniden eskisinden daha kolay hale gelecek. Bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Belki de onların da kaslarını güçlendirme konusunda yardıma ihtiyacı vardır. Yorumlar kısmına sizin kaslarınızı güçlendirmek için ne gibi alışkanlıklarınız olduğunu yazın. Deneyimlerinizi paylaşın. Bu topluluk hep birlikte büyüyebilir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakın ve kanalımıza abone olun ki daha fazla sağlık ipucu, yaşınıza uygun egzersizler ve yaşam kalitenizi artıracak bilgiler paylaşabilelim. Sağlıklı yaşlanmak bir ayrıcalıktır ve bu ayrıcalığı en iyi şekilde değerlendirmek hepimizin hakkı. Hayatınızın her yaşını en dolu, en güçlü ve en mutlu şekilde yaşayın, kendinize iyi bakın.